Tonguç Akademi'den herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sıvıları ölçme konusunu işleyeceğiz ama konu demek doğru mu onu pek de bilemiyorum. Zira günlük hayatta bilhassa mutfakta sürekli kullandığımız sıvılarla işlemler yapacağız. Ama acaba sıvı neydi bir onu öğreneceğiz. Daha sonra işlemler yapma konusuna geçeceğiz. Hazırsanız hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte sıvıları ölçme konusunu işleyeceğiz ama işledikten sonra sizler diyorsunuz ki öğretmenim bize ödev verin diyorsunuz, işte tam da onlar için. Ne yapacağız? 0'dan 2'ye kitabımızı alacağız. 134'ten 139. sayfalara kadar hepsini yapacağız ama yeter mi? Yeter mi Tonguç 2. sınıf kanalındaki öğrencilere? Yetmez. Sonrasında ise taktikli kitabımızı alıyoruz. M19 ve M20. testleri yapıyoruz. Onu da şöyle koyuyoruz, arkamıza yaslanıyoruz, suyumuzu içiyoruz. İşte başardım, bu konuyu da öğrendim diyoruz. Ama konunun içeriğine bir girelim. Tamam, sıvı ölçmede tam olarak ne yapacağız? Sıvı maddeleri tanıyacağız. Acaba ne sıvı? Şimdi mesela şu kitap sıvı mı? Değil mi? Onu bilemiyorum yani, az sonra tanıyacağız. Standart olmayan birimlerle sıvı miktarlarını ölçmeyi öğreneceğiz ve sonrasında da sıvı ölçme problemleri çözmeyi hep birlikte öğreneceğiz. Artık geçmek istiyorum derse. Sıvılar neredesiniz? Hoş geldiniz hayatımıza. Zaten hep hayatımızdaydınız da kanalımıza hoş geldiniz. Su, süt, kolonya, ayran gibi akışkan maddelere biz ne deriz? Sıvı madde. Ay nereye gittin? Yine mi kalem almadım yahu ben? Neredesin? Tık tık tık. Kalemcim gel buraya, seni de her seferinde almıyorum. Akışkan maddelere ne diyoruz biz? Sıvı madde diyoruz. Su akışkan bir maddedir. Döktüğünüzde akar gider. Süt de öyle, ayran da öyle, kolonya da öyle, sıvı yağ da öyle. Akıp giden maddelere biz ne diyoruz? Akışkan madde diyoruz. Fen bilimleri konusu olacak ama değinmeden edemeyeceğim. Sıvı maddeleri bir başka nasıl anlıyoruz? Konuldukları kabın şeklini alıyor. Bakıyorum ya bu su bu bardağın şeklinde. Bu da su. Şişenin şeklinde. Gördüğünüz gibi sıvılar akışkan olmasının yanında bir de neymiş? Konuldukları kabın şeklini alıyor. Öğretmenim, annem pirinç yaparken bir bardak pirinç kullanıyor ya. O da sıvı mı acaba? O da çünkü sonuçta kabın şeklini alıyor ama hayır. Onlar sadece un, tuz, pirinç gibi bunlar küçük taneli maddeler. Onlar akışkan değiller. Yere koyunca dökülürler yani. Sıvı değillerdir. Aman bu ayrıntıya dikkat diyorum ve devam ediyorum. Sıvı maddeler kova, bidon, bardak, sürahi, kaşık gibi standart olmayan ölçü birimleriyle ne yapılırlar?
Ölçülürler. Sıvıların temel ölçme birimlerine de biz ne diyeceğiz? Bunlar neymiş? Standart olmayan. Sıvıların temel ölçme birimleri ise çocuklarım litredir. Litreyi görüyorsunuz. Gidiyorsunuz markete yarım litrelik sular alıyorsunuz. Ya da sıvı yağların üzerinde 3L, 5L, 2L yazıyor. İşte onlar da standart ölçme birimleridir. Peki biz bugün ne yapacağız? Standartlarla değil, standart olmayanlarla günlük hayatta kullandıklarımızla işlemler yapacağız. Örneğin burada bakalım. Aşağıdaki maddelerden sıvı olanları işaretleyelim diyor. Siz hiç akıp giden bir masa gördünüz mü? Siz hiç odanın içine koyulduğunda odanın şeklini alan bir masa gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü sen katı maddesin canım, seni eledim gitti. Ama diyeceğim ki siz hiç bardağın şeklini alan çay gördünüz mü? Hepimiz görüyoruz sürekli kahvaltılarda, akşamda. Bazıları fincanla içmeyi seviyorlar. Bazıları ise kupayla. Bazıları ise ben tiryakiyim, ben Karadenizliyim, ince belli bardakla içmeyi seviyorum diyor ve her birisi de konulduğu kabın şeklini alıyor. Çünkü sen sıvı maddesin canım. Peki size bir soru sormak istiyorum. Siz hiç konulduğu kabın şeklini alan ya da böyle akıp akıp giden bir sandalye gördünüz mü? Görmeniz mümkün değil. Çünkü sandalyecim sen katısın, sert bir maddesin yahu. Geçiyorum yanına ayran. Peki ayranı bir düşünün. Ayran koyduğunuz kabın şeklini mi alır yoksa ayranın belli bir şekli mi vardır? Ayran senin belli bir şeklin olsa nasıl içerdik seni bilmiyorum. Bir kere akışkansın. Bardağa koyarsan bardağın şeklini alırsın. Hatta öyle ki pipetin içinden bile geçiyorsun. O kadar şekil alıyorsun sen ayran. Sen de sıvı maddesin. Sen de gel buraya dedim ve sıvı maddeleri bence çok iyi öğrendiniz eminim. Sıralı soruya geçtim. Aşağıda verilen eşyaları alabilecekleri sıvı miktarlarına göre çoktan aza doğru sıralayalım dedim. Ve bunların hepsinin içinde ben bir su olduğunu hayal etmek istiyorum. Kahve var görüyorum, çay var görüyorum ama ben bunların hepsini ne hayal edeceğim biliyor musunuz? Bir su hayal edeceğim. Şimdi size soruyorum. Büyükten küçüğe mi? Evet, çoktan aza doğru sıralayacakmışız. Size soruyorum. Siz bir kaşık su içebilir misiniz? Bir çay bardağı su, bir fincan, kahve fincanı mı çay fincanı mı diyelim buna. Çünkü çok şey değişir. Buna biz kupa da demeyelim. Çay fincanı olsun. Tamam. Çay fincanı diyelim. Şunu da yazalım. Çay bardağı. Şuna da yazalım yoksa sıralamada sıkıntı yaşarız. Kaşık. Sen de gel canım su bardağı. Sen de gel bir sürahi. Sizce bunlardan hangisi en fazla suyu alır? Tabii ki de sürahi alır. Ben hiçbir oturuşta bir sürahi su içemedim desem yalan olur mu? Olabilir, olabilir. Yazın hava çok sıcakken içtiğimiz de oluyor. Çoktan aza doğru demişti 5 numara. Sen en büyüksün ama biz Büyüktür işaretini öğrenmedik mi? Öğrendik. O zaman 5 numaralı. Sen daha çok alırsın. Büyüktür dedim. Çizgide koymadım. Artistliğimi de yaptım. Evet, seni eledik. Peki geriye kalanlara bakalım. En fazla suyu su bardağı mı alır? Yoksa çay fincanı mı? Çay bardağı mı? Yoksa çay kaşığı mı? Tabii ki su bardağı. Suyu da zaten o yüzden biz su bardağında içiyoruz. Peki çay fincanı mı daha çok su alır? Yoksa çay bardağı mı? Direkt burada çay gibi bile düşünebilirsiniz. Ben tiryakiyim, küçük bardakla içmek istiyorum, bana ince belli çay bardağını koyun diyenler var. Ama bazıları da ya ben sürekli çay doldurmak zorunda kalıyorum. Keşke çay fincanını da içseniz, o bazıları ki anneler genelde diyorlar. Çünkü çay fincanı daha fazla çay alıyor. 3 dedim ve tabii ki çay bardağı. Canım yani kaşık. Kaşık çok az alıyor, seni sıralamada bile görmek gerek yoktu yani. Sen oldukça küçük, oldukça az miktarda sıvı alıyorsun. Diyor ki aşağıda verilen cümleleri ki çocuklarım bu sorulardan çok karşınıza çıkıyor. Aman dikkat edin. Daha az veya daha çok olan ifadelerden uygun olanıyla lütfen tamamlayalım. Olur, tamamlarız. Fincan su bardağından tabii ki daha az su alır. Su bardağı fincandan çünkü daha az, daha çok su alır. İndim aşağıya, bir kase görüyorum, bir kaşık görüyorum. Kase kaşıktan, bir çorba kasesini düşünün. Kase kaşıktan tabii ki daha çok su alır. Yoksa biz suyu kaseyle içerdik. Yani kaşığın içine koyardık ve onu kaseyle içerdik. Biz bunun tam tersini yapıyoruz. Çünkü kase kaşıktan daha çok su alır. İndim aşağıya, bir bidon görüyorum. Bidon su bardağından tabii ki daha çok alır. Biz bidondan hatta bardağı boşaltıp da içeriz. Tekrar ediyorum, bidon su bardağından daha çok aldığı için biz bidonu ne yapıyoruz? Lıkır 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 içenler de olabilir aramızda ama genelde bardağa koyup içmeyi tercih ediyoruz. İndim aşağıya, kova damacanadan. Oo, damacanalar da ama baya baya su alıyorlar. En büyükleri, hani şu evlerimize öyle su camcıların sırtlarına atıp getirdikleri yok mu? İşte tam da onlar tabii ki kova damacanadan daha az su alır. Çünkü damacana daha çok su alır. Bence bu en kolay. Okuduğunu anlama içeren bir konu arkadaş. Bu matematik bile sayılması gereksiz. Bunun için ne yapıyoruz? Bol bol kitap okuyoruz ki okuduğumuzu anlar seviyeye gelince gördünüz işte matematikte bile işiniz kolaylaşıyor. Yemeyin içmeyin okuyun arkadaş. Diyor ki ölçülü soru, çok ölçülü. Soruları aşağıdaki resme göre cevaplayalım diyor. Tabii ki de cevaplarız. Hangi kap daha çok sıvı alır diyor. Tabii ki de burada ne görüyorum? Kocaman bir damacana görüyorum. En çok suyu tabii ki cim damacana, damacana. Tabii ki sen alırsın yahu. Hangi kap daha az sıvı alır? Şimdi Eğer bu küçük kahve fincanlarıysa sonuç değişir. Büyük çay fincanıysa sonuç değişmez ya. Düşünüyorum. Kocaman kepçenin aldığı mı daha fazladır? Yoksa fincanın aldığı mı daha fazladır? Eğer zaten fincan olsaydı fincanla koyardık. Tabii ki kepçe daha çok alır ki biz onunla çorba kaselerimizi dolduruyoruz. O yüzden diyorum ki fincancığım sen en küçüksün diyorum. Fincanı da yazıyorum. İndim aşağıya. Kepçe fincandan daha çok. Sen küçük bir kahve fincanısın. Unutma. Sen yerini bir kahve fincanı. Küçücüksün. Sen nasıl çok alacaksın? Diyor ki tencere damacanadan tabii ki daha az su alır. Evet, hemen ne yapıyorum? Daha az. Yalnız bütün sıvıları su diye okuduğumun farkında mısınız? Susadıysam demek ondan alakalı olabilir. Lezzetli sorum gelsin artık, siz bunu vişne suyu mu, böğürtlen suyu mu, çilek suyu mu ne hayal ediyorsanız edin ama öyle kola mola hayal etmeyin arkadaş. Sağlıklı besinler hayal edin. Tonguç bir sürahideki vişne suyuymuş en bir sevdiğim. Farklı büyüklükteki bardaklara paylaştırarak aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Diyor ki ben bu sürahiye diyor şunlara paylaştırdım, şu büyük bardaklara paylaştırınca 4 tane oldu diyor. Bir de deneyeyim bakayım, biraz daha küçük bardaklara paylaştırayım. Biraz daha küçük bardaklara paylaştırınca ne oldu? 6 bardak su elde etti. Tonguç'un ölçtüğü sıvı ölçüm araçlarından aldığı sıvı miktarına göre çoktan aza doğru sıralayalım. Yukarıdaki bardak, artık yukarıdakine hadi ne diyelim? Su bardağı diyelim. Yukarıdakine su bardağı dersek aşağıdaki senin tipin de benzemiyor ama sana desem küçük su bardağı diyebilirim. Çünkü oldukça büyük, sense küçüksün. Sana da küçük diyeyim hadi. Küçük su bardağı. Sen de küçük su bardağı. Sonuçta su bardaklarının da boyutları birbirinden farklı oluyor. Ve bakıyorum ben yukarıdaki su bardağı o kadar büyük ki bir tanesini dolduruyor, hop diğerine geçiyor ama bayağı 4 tane alıyor. Ama aşağıya bakıyorum küçücük dolduruyor, hemen doluyor yanındakine, hemen doluyor yanındakine. Dolayısıyla ne görüyorum? Yukarıdaki su bardağının aşağıdaki küçük su bardağından daha çok su miktarına sahip olduğunu görüyorum. Çoktan aza sıralayalım demiş. Su bardağı büyüktür küçük su bardağı. Orada yazıyor zaten arkadaş. Sağlıklı sorum bakalım bana ne diyor? Sağlıklı sorum der ki yandaki ürünlerden 4'er adet aldığımızda, bundan 4 adet alacakmışım. Çarpı 4 diyeceğim ama dur biz çarpma konusuna geçmedik. Öğretmenim çarpma konusuna geçmedik. Ne yapıyorsunuz? Silin öğretmenim, sildim. 4 tane bundan alacağım. Gel bakayım silgim git, kalemim neredesin? Hop.
Kalem gelsin, geldi. 4 tane 2 litrelikten alacağız. Şöyle 4 tane yazayım. Ama vallahi çarpmaya da kısa bir giriş yapmadan da edemeyeceğim yani. Evet, 4'er tane diyor. 4 tane de 3 litrelikten aldığımızda toplam kaç litre süt almış oluruz? Ama dayanamayacağım. Tutmayın beni çarpmaya, birazcık giriş yapmak istiyorum. Zaten ne kaldı ki arkadaş çarpma konusuna geçmemize. Çocuklarım bakın, 4 tane 2 litrelikten alıyor. 2, 2, 2, 2. 4 tane alınca 2, 4, 6, 8 litre bunu almış olacak. Devam ediyorum. Toplam kaç litre süt alır dedi. 8 litre bundan aldım. Burada da 4 tane de 3 litrelik alacağım. 1, 2, 3, 4 tane 3 litrelik aldığımda da 3, 6, 9, 12 litre de buradan alacağım. Ve sonra da diyor ki bana toplam ne kadar aldı? 8 litre buradan aldı. 12 litre de bundan aldı. Allah, hemen, <laughs> hemen kenarda topluyorum. 12 ile 8'i topluyorum. 2, 8 daha. 10'un 0 elde var. 1, 1, 1 daha 2, 20 litre süt almıştır diyorum. Ama tutmayın beni, çarpmaya geçeceğim dedim ya. Kısacık bahsetmek istiyorum. Çocuklarım burada kaç tane 2 görüyorsunuz? 4 tane 2 görüyorsunuz. İşte matematikte aslında biz toplamanın kısa yolunda da ne diyeceğiz biliyor musunuz? Çarpma diyeceğiz ve 4 tane 2'yi de şöyle yazacaksınız. 4 tane 2 diyeceksiniz. 4 parmağınızı kaldıracaksınız ve aklınızdan ikişer ritmik sayacaksınız. 2, 4, 6, 8. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Çarpma toplamanın kısa yoludur. Hadi bir soru daha sorayım. Kafanızı azıcık karıştıracağım çarpma konusuna kadar. Beyniniz düşüne dursun bunu. Kaç tane 3 görüyorsunuz burada? 3. 3 tane 3'ü bakın nasıl yazacağım. 3 tane 3 eşittir. 3 parmağımı kaldırdım. Çünkü öyle diyor 3. Üçer ritmik say. 3, 6, 9 olduğunu da 3 tane, ay 4 taneymiş o da, kim 3 tane dedi ya? Neredesin Silgi? Allah'ım ben de diyorum ne oldu 9 niye çıktı ya? Silgi gel buraya. 4 taneymiş 4. Işık parlamış mı ne yapmış tam birini görememişim. Kalem gel. Burada 1, 2, 3, 4 tane 3 varmış. O halde ben 4 tane 3 dedim. 4 parmağımı kaldırdım. Kaçar ritmik sayıyorum? 3, 3, 6, 9, 12 diyorum. Ve diyorum ki toplamanın kısa yolu çarpmadır dedim. Böyle geldim bir kafanızı karıştırdım çarpma konusuna kadar. Ve hemen ne yapıyorum? Bir sonraki soruma geçiş yapıyorum. Mutfakta neler oluyor diye küçükken bir şey söylüyorduk. Babamız harika bir çorba yapıyor. Tarhana çorbası mı mercimek çorbası mı canım çok çekti. Ali misafirler için bir tencere, bugün de hiç tutturamıyorum. Az önce de çilek suyu mu ne dedim, vişne suyu çıktı. Bir tencere domates çorbası pişirmiş. Üstüne de kıtır ekmek ve kaşar peyniri. Amma da güzel gider değil mi çocuklarım?
Gelen misafirlere 17 kase çorba dağıttığında 17 kase çorba dağıtmış gelen misafirlere. Diyor ki tencerenin yarısının dolu olduğunu görüyor. Aa, bir tencere çorba pişirmişti. Diyor ki bu tencere çorbanın 17 kasesini dağıttı. Bakın 17 kase dağıtmış. Bir de bakıyor ki yarısı daha dolu. Bunlar gitti, bunları dağıttı birilerine. Ama yarısı daha dolu. Yarısı 17 kase ise diğer yarısı demek ki daha 17 kase çorba daha dağıtabilirsin Ali demektir. Bu demek değil midir? Ay daha sorunun devamını okumadım ben değil mi? Bir dur, dur, bir dur, dur. Sorunun devamı ne diyor bakayım. Buna göre Ali'nin tenceresi tam dolu iken kaç kase çorba almıştır diyor. Bakın burada ne düşüneceğim ben. Tencereden 17 kase çorbayı misafirlere dağıttım. Ama hala 17'si duruyor. Daha yarısı duruyor. Yarısı deyince siz ne diyeceksiniz? 17 ise burası da 17. Toplamı soruyor. 17 ile 17'yi topluyorum. 7, 7 daha. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 2, 3. 34 kase çorba almaktaymış senin tenceren de yani Ali maşallah. Kesinlikle o tencere bu tencere değil. 34 kaseyi de her tencere almaz yani. Havuç turuncusu soru. Havuçcum bu kadar tatlı havuç hiç görmemiştim hayatımda. İnanılmaz tatlısın. 24 havuçtan bir sürahi havuç suyu. Yani şöyle diyebilir miyim? Bir sürahi havuç suyu için tam 24 tane havucu ne yapıyormuşum? Dilimliyor muyum, rendeliyor muyum, ne yapıyorum, sıkıyorum, enteresan bir şey yapıyorum yani. Ama bir kase için, 21 sürahi için 24 tane havuca ihtiyacım varmış. Peki soru benden ne istiyor? 3 sürahi havuç suyu için diyor. Bu çok kolay değil mi? Bir sürahi için 24 tane havuca ihtiyaç var. Diyor ki 3 tane sürahi. İkinci sürahim, tipin sürahiye benzemese de sen sürahisin kesinlikle. 3 sürahi için toplam kaç tane havuca ihtiyaç var? Ama bu çok kolay. 3 tane 24'ü topla. Ve hatta şimdi çocuklarım düşünüyorlar ki 3 tane 24'le çarpma yapılır mı öğretmenim? Yapılır da dur, daha o kadar değil. Siz önce toplamayı iyice bir pekiştirin. 4, 8, 12'nin 2'si elde var 1. 1, 2 daha 3, 2 daha 5, 2 daha 7, 72 tane neye ihtiyaç vardır? Havuca ihtiyaç vardır.
ihtiyaç vardır. Mümkün olduğu kadar cümleyi yazmaya özen gösterin ki isteneni doğru bulmuş musunuz, bulmamış mısınız? Rahat bir şekilde görebilin. Bu arada çarpmaya geçeceğiz ya. Ritmik saymalar nasıl gidiyor? Ritmik saymalarınızın çok iyi olması lazım. Çünkü göreceksiniz. Çarpma diye bir konu yok. Ritmik sayma diye bir konu var. Ritmik saymayı hızlandırıyorsun. Oluyor sana çarpma. Evet. En bir sevdiğimiz soruya geldik mi çocuklarım? Hep birlikte problem çözeceğiz. Diyor ki yukarıdaki kovayı doldurmak için kaç sürahi suya ihtiyaç vardır diyor. Kova 32 litre alıyormuş. Bakıyorum sürahime 4 litre. Aa, şimdi ben 4 litreyi boşalttım. 4. Bir tane daha 4 boşalttım. 8. Kova da maşallah. Bir tane daha 4 boşalttım. 12. Bir 4 daha boşalttım. 16. Bir 4 daha boşalttım. 20. Bir 4 daha boşalttım. 24. Bir 4 daha boşalttım. 28. Bir 4 daha boşalttım. 32'ye ancak yetiştim. Ay soruyu direkt çözdüm mü ben şimdi yani? Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapmasın ya. 4, 4, 4 işte toplayacaksınız. Kaç tane 4 32 eder? Nasıl bulduk? 8 tane 8 tane sürahiye, 8 sürahi suya, tane değil, tane değil o. 8 sürahi suya ihtiyacım varmış. O halde ne diyorum? 8 sürahi su. Şimdi bu soruları yaparken lütfen hayal edin. Bir sürahiyi boşalttınız, ikinciyi boşalttınız. 32 olana kadar dörder ritmik 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 olana kadar saymamız gerekiyor ki soruyu bulalım. Seni bulduk canım. Kenara geç lütfen. Bir sonraki tencereli sorumuza geçmek istiyoruz. Bir tencerede 72 kepçe çorba var. Vay! Bir tencerem varmış. Canım tencerem. Sen de her şey maşallah, tencereler, sürahiler hepiniz aynı şekildesiniz. 72 kepçe su varmış. Ya çok merak ediyorum bu soruyu hazırlayanlar. Kepçe kepçe saydınız mı sürahide, ne sürahisi, tencerede 72 tane kepçe çorba olduğunu çok merak ediyorum. Bu tencereden 42 kepçe çorba içildiğine göre 72 kepçe vardı. Bunlardan 42'si içildi. 42'sinin içilmesi ne demektir? Tenceredeki çorbaların azalması demektir. 72 kepçe vardı. 42 kepçesi içildi. Bakalım geriye ne kadar kaldı? 30 kepçe geriye tencerede kaldı ama bunu mu istiyor bilmiyorum ki, bir istenene bakmam gerekiyor benim. Çorba içildiğine göre geriye kaç kepçe çorba kalmıştır? Tabii ki de bu isteniyormuş, 30 kepçe çorba kalmıştır diyorum. Hadi yeni soru gelsin, yeni problem gelsin. Problemlere Dınт, dınınınınt. Doymamız gerekiyormuş. Konuyu nasıl anladıysak, anladığımıza eminiz demek ki. Konuyu çok iyi anladınız mı? Anlamadıysanız ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Mutfağa gidiyorsunuz. Anneciğim bana bir tencere ver, bana bir kaşık ver, bana bir sürahi ver, su bardağı ver, fincan ver deyip deneyip deneyip yanılıyorsunuz. Bu arada ne yapıyorsunuz? Etrafı ıslatıp annelerinizle kızdırmıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bugün neler öğrenmişiz? Sıvı maddeleri tanımışız. Tanıyacağız değil arkadaş. Ecek, ancak tanıyacağız. O gelecekte olur. Biz tanıdık, dık dili geçmiş zaman az önce tanıdık. Standart olmayan birimlerle sıvı miktarını ölçmeyi öğrendik ve sıvı ölçme problemleri çözmeyi yine her zamanki gibi hep birlikte öğrendik. Hazır mısınız? Ödüllü sorumuz gelsin ve ödüllü soruyu bakalım kimler yapsın. Ödüllü soruyu nasıl yapıyorsunuz? Hemen ödüllü soru gelince tık diye durdurup hızlı bir şekilde cevabı bulmayı unutmayın. Aa, çok güzel resim, çok kolay soru. İkisi bir arada. 5 litrelik bir akvaryum ve 10 litrelik bir akvaryum görüyorum. Yukarıdaki akvaryumlarda toplam kaç litre suya ihtiyaç vardır? Siz bu sorunun cevabını buldunuz bile. Ay neyse yine de ben size veda edeyim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.